Vatandaş Pazar Yeri Kapalı Otoparkında yer bulamıyor. Şehrimizin en büyük pazar yeri olan Kırşehir Kapalı Pazar Yerine gelen vatandaşlarımız pazar yerinin altında bulunan ve beş yüz araçlık kapalı otoparkta araçlarını park edecek yer bulamadıklarından şikayetçi. Haftanın iki günü pazar ve pazartesi günleri açık olan kapalı pazar yerine şehrimizin çeşitli yerlerinden alışverişe gelen vatandaşlarımız alışverişlerini daha rahat yapmak için araçlarını beş yüz araç kapasiteli kapalı otoparka park edemez hale geldiler. Kapalı otoparka gelen vatandaşlarımız pazarcı esnafının büyük araçlarını park etmesi sonucu araçlarını park etmeye yer bulamadıklarını ve pazar yerinin etrafında boş buldukları yerlere araçlarını çekmek zorunda kaldıklarını ve bazen de pazar yeri etrafında dahi yer bulamadıklarını araçlarını pazar yerinden çok uzaklarda bir yerlerde park etmek zorunda kaldıklarından şikayetçiler. Vatandaşlarımız kapalı otoparkın en azından pazar ve pazartesi günleri sebzeci esnafının araçlarını kapalı otopark yerine dışarıda bir yerlere park etmelerini talep ettiler. Bir vatandaşımız tarafından çekilen ve şikayet konusu olan işte o video geliyor ekranlarımıza.